Noel geldi. Çok özel bir gece için her şey hazır. Noel hediyelerinizi açmaya hazır mısınız? Ah hayır. Tüm hediyeler kaybolmuş. Biri onları çalmış olmalı. Ne yapacaksınız çocuklar? İyi fikir biz. Polisi arayıp bu gizemi çözelim.
Hmm.
Yani zanlının bu odada olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Hmm. Ha. Hmm. Hmm.
<laughs> Görünüşe göre Kar Kraliçesi bir ipucu bulmuş. Hediye hırsızı kurt mu?
Hmm. Ha.
Doğrulamak için kurdun odasına gidelim. Vay canına kurt. Odan çok temiz ve düzenli.
Hmm. Ha.
Bu oda çok temiz görünüyor.
Hmm. Hmm. Ha.
Kar Kraliçesi bir ipucu daha buldu. Ne saklamaya çalışıyorsun kurt?
Ha. Ha?
Vay! Bunlar aşk mektupları.
Ha?
Hem de Kar Kraliçesi için.
Ah? Huh?
Biz haklı. Soruşturma devam etmeli. Kurt masum.
Ha.
Peki kim yaptı? Vay! Beast'in ayakları kurtunkine çok benziyor.
Hmm.
Ne oldu Beast? Neden bu kadar gergin görünüyorsun?
Ha.
Bu büyük bir hediye yığını.
Hmm.
Ah hayır. Her şeyin başladığı yere geri dönme zamanı. Hadi oturma odasına gidelim.
Hmm. Hmm.
Zanlı odada.
Ha.
Düşün Kar Kraliçesi, düşün.
Hey! Dikkatli ol. Bu terlikleri daha önce başka bir yerde gördüğüme eminim. Ah hayır. Bu izler Rapunzel'e ait. Arkadaşlarının Noel hediyelerini çalmaya kalkarsan olacağı bu.